Evet, satır arasına biraz sosyal medya arası vereceğiz. Ardından tekrar gündemle devam edeceğiz. HT Spor Dijital Yayınlar Müdürü İnanç Ergülen bizlerle birlikte. İnanç, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Yine her zaman gibi kendi web sitemize bakacağız.
Sitemizden
htspor.com'a. Burada tabii ki haberlerin de bir özetini, günün özetini de geçmiş olacağız şu ana kadar. Ardından da sosyal medya paylaşımlarına göz atacağız. Sözü sana bırakayım.
tabii ki htspor.com manşetimizin birinci sırasında tabii az önce açıklamalar yapan Okan Buruk'un transferle ilgili, özellikle Osimhen ile ilgili, devre arasında yapılacak olan transferle ilgili sözleri manşet birinci sıraya taşındı. Şu anda sosyal medyada da en çok konuşulan konuların başında Okan Buruk'un transferiyle ilgili sözleri geliyor. Mikautadze'yi beğendiğiyle ilgili bir açıklaması var. Mourinho, Arda Turan yorumlara yine dikkat çeken açıklamaları oldu.
Yaklaşık bir saatlik röportajda siz bunu gerçekten satır başlarıyla özetlemişsiniz.
Tabii.
İzleyenlere de tavsiye ederiz.
İkinci manşetimizde tabii sabah bizim hazırladığımız Okan Hoca'nın da beğeniyorum dediği Mikautadze transferde Galatasaray'ın önceliği şeklindeki haberimiz yer alıyor. Üçüncü manşetimize bakacak olursak manşetimizin üçüncü sırasında
Bu arada burada çok kısa araya girebilir miyim?
tabii
Biraz önce YouTube üzerinden de bir anket başlatmıştık. Onunla ilgili de yanıtlar gelmiş. Son olarak onu söyleyeyim. Galatasaray Mikautadze deyince Galatasaray'ın kaç transferi ihtiyacı var diye sormuştuk YouTube üzerinden.
ki
3 ile 4 arasında %59 çıktı. %40 oyda 1 veya 2 transfer ihtiyacı var. Genellikle 3-4 transfer ihtiyacı var kanısı var. Yaptığımız ankette Galatasaray demiş ki onu da evet transfer istiyorlar.
taraftar transferi sever her zaman. Evet.
4-5 transfer var.
Manşetimizin üçüncü sırasında tabii ki Fatih Terim dün akşam saatlerinden itibaren Suudi Arabistan bugün de bir yol gitmesi bekleniyor. Panathinaikos'un ardından yeni bir maceraya açılması, 6 aylık bir anlaşma oldu. Hamza Hamzaoğlu'nun da yardımcısı
Bugün akşam saatlerinde İstanbul'dan ayrılması bekleniyor hocam.
yine tabii ki Fatih Terim olunca en çok dikkat çeken içeriklerin başında geldi.
Evet.
İspanya'dan bir yine transfer iddiası Icardi ile ilgili olarak takım ismi de Real Betis. Real Betis ile ilgili bir transfer haberi ortaya atıldı İspanyol medyası tarafından. Bunu da haberleştirerek sayfamıza koyduk haberi. Beşinci manşetimizde ise Tabii ki En Nesyri'nin de ilgili haberler yazılmaya devam ediyor.
Evet.
32 milyon euroluk masada bir teklif olduğu şeklinde yine Suudi basınında çıkan bir haberde, dış basında oldukça Türkiye ile ilgili transfer haberlerinde özellikle bu aralar çok fazla içerik geçiyorlar.
Yoğunlaşmaya başladı. Burada da Al Nassr mı yine teklif?
Evet, 32 milyonluk bir teklif oldu.
Onlar peşinde bayağı En NESYRI.
Fenerbahçe'nin ise 40 milyon euro beklentisi olduğu da haberin ayrı bir detayı. 6. manşetimizde
6'ya bakalım.
tabii ki ara transferin bedava oyuncuları, yine isimleri sık sık yazılacak olan isimlerin toplu listesi de bu haberimizde yer aldı. Hemen ikinci bölümün birinci tarafında Galatasaray'ın transfer politikası ile ilgili bir haberimiz yer alıyor. Hemen altında da satır arası programına da başlangıçta Oğuzhan Genç bağlanmıştı.
Evet.
Riva'da bir toplantı var.
Kritik toplantı var.
Bu toplantının ardından
Bakalım oradan ne kararlar çıkacak ya da bir karar çıkacak mı bilmiyoruz ama basın mensuplarını davet ettiklerine göre bir açıklama kesinlikle olacak.
olacak.
Onu da ekranlara getireceğiz.
Evet.
Yine yayın akışımızı bulabilirler.
Sayfamızın bu tarafında.
Hemen bizden sonra ana haber nokta transfer programımız başlıyor. Transferle ilgili saat 20'de, 21'de TBT Futbol, 23'te de Schengen vizesi bugünün yayın akışında yer alan programlarımız. Yine puan durumunu ve yazarlarımızın yazılarını sitemizde bulabilirler.
Evet.
Sosyal medyada neler var?
Sosyal medyamıza bakacak olursak frikik yok bugün.
En çok merak ettiğimiz konu. Yine frikik var mı? Bizi bir frikik bekliyor mu? <laughs>
Tabii ki dün akşam %100 futbolda Emre Belözoğlu ile Burak Yılmaz konuk oldu.
Evet.
Dikkat çeken içeriklerden bir tanesi de Burak Yılmaz'ın Fatih Terim ile ilgili olan anılarıydı.
Merak etme kazanacağız dedi. Gol var mı dedi. Var hocam dedi. Sen hiç merak etme. Tamam dedi. O zaman ben gidiyorum arkaya uyuyorum dedi. Tamam hocam hiç sen. Neyse kazandık. Golü attım falan kazandık. Geldik. Kura çekimi var. Hocam yanıyor bizim kura. Bir tek Schalke var orada abi. Bir Schalke var yani. City, Barcelona, Real Madrid, <laughs> Bayern Münih. Herkes orada. Tam idmana çıkıyoruz. Beni çağır. Gel bakayım ne diyorsun dedi. Hocam Schalke'yi çekeceğiz dedi. Ne diyorsun dedi ya. <laughs> Hocam merak etme dedim, Schalke'yi çekeceğiz. Ciddi mi diyor. Bak dedi çekeceğiz dedi. Hocam dedim Schalke geliyor karışma dedim. O zaman da NTV Spor'da hocam 12'de çekiliş. Ben de bütün herkes gitmiş, idman bitmiş. Ben de ağırlık çalışıyorum. Tamam mı? Lan ilk top bir çekti Galatasaray. Lan ilk toptu bismillah daha ısınamadık şeye. Çekti hocam Schalke. Benim elimde eldivenler, atlet matlet yukarı fırladım. Hoca nerede diyorum herkese. Kimse yok teyze. Hoca dedi içeride dedi. Yemek yiyor dedi. Bir açtım hocam. Ünal Aysal, Ali Dürüst, Abdurrahim abi hoca yemek yiyor. Hocam dedim Schalke çıktı dedim. Böyle yaptı. Ne olmuş? Schalke takım değil mi dedi ya. <laughs> Sonra hocam bir tek oraya yaptı şimdi dedi. Ne olmuş oğlum dedi. Schalke takım değil mi? Hadi dedi hadi. İndim hocam ben aşağı kedi gibi. Sonra yanıma geldi.
Dün tabii yayından kesitler en çok paylaşılan sosyal medya içerikleri oldu.
Evet, oldukça fazla dikkat çekti.
Sosyal medyada damga vurdu yayın. Bir sonrakine bakalım.
Trendimize bakacak olursak, ben çok kalabalık bir yalnızım. Tabii ki Fatih Terim'in bu sözü Türk Dil Kurumu tarafından <coughs> oylanan anket sonucunda 2024 yılının en çok kullanılan kelime kavram mı olarak seçildi. Kalabalık, evet.
Ben çok kalabalık bir yalnızım. Bu billboardlarda da yer alıyordu hocam.
Kalabalık yalnızlık sözü kelime kavram olarak,
Evet. Şunu biliyorum, yanlışsam düzelt. Kalabalık ve yalnızlık kelimeleri TDK'da en çok aratılan.
evet. Evet. Evet, yapılan oylamada 2024 yılının en çok kullanılan kelimesi seçildi.
Evet. Hocam, edebiyat deyince de size dönmek isterim.
Özdemir Asaf, yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz der. <laughs> Onu şimdi o şey okuyunca o aklıma geldi. Cem Dizdar'ın şeydeki programında da o geçer. Çok kalabalık bir yalnızlık diye radyodaki programında. Nefis bir şey aslında. Yani üzerine saatlerce konuşulabilir.
Evet. Hocayla özdeşleşti. Bir sonrakine bakalım.
Sana tabii ki Brighton'ın Ferdi Kadıoğlu tabii ki Noel kutlamaları devam ediyor.
Noel Paylaşımı.
Bu şekilde bir paylaşım oldu. Tabii ki Türk taraftarlarında çok fazla etkileşim gösterdiği bir paylaşım oldu. Brighton'ın Ferdi Kadıoğlu ile ilgili yaptığı bu kazaklar da bu sene trend oldu tabii ki, takım kazakları.
Evet.
Göztepe ve Galatasaray da çıkartmıştı. Brighton da bu trende uydu. Öyle değişik bir paylaşım oldu.
Bir sonrakine geçelim.
Bir sonraki trendimizde ise yine bu kutlamalar devam ediyor. Bugünkü trendlerin arasında da Salah ve ailesi var. Yine o pijama takımları çok fazla var ama bu aralar bir iki tanesini trendler almadan olmuyor. Çünkü oldukça paylaşılıyor sıkça.
Evet, tabii. Devam edelim.
Devam ediyorum trendlerimize. Tabii ki bugün de, Boxing Day 1963 yılı 26 Aralık, yani bugün tarihiyle 66 gol atılan Premier Lig'deki o hafta yine bütün İngiliz medyası bu paylaşımı oldukça, evet.
Evet, bugün Ki bugün de Boxing Day var. United'ın maçı var. O da 1-1 devam ediyor. Yine bir Boxing Day'deyiz bugün.
Türkiye'de de bu arada en fazla 44
Düzelteyim, City maçı var.
44 gol atılmış. Türkiye'de en fazla gol atılan hafta 44 gol atılmış.
44 gol.
Evet.
City burada yok değil mi? Yine.
City yok hoca.
City yok daha.
Yok hocam. 63 yılı.
Evet.
City yok burada. Ama yani skorlara bakarsak Fulham 10'a 1. Yani rakamlar da Blackburn 8'e 2.
8-2.
Evet. İlerleyelim geçelim.
Tabii ki trendlerimizle devam edelim. Real Madrid akademi takımında atılan şık bir gol.
Birinci pas harika, ikinci pas da harika. Vuruş da çok iyi.
Vuruş da çok güzel.
İçeri iyi kesiyor.
Bu aralarda oldukça kulüpler akademide atılan gollerinde bu son zamanlarda daha fazla sık ekrana gelmeye başladı. Daha fazla paylaşmaya başladılar çünkü onu da belirtmek gerekiyor.
Bir sonrakine geçelim.
Sıradaki
Bakalım on neymiş.
kar voleybolu. Yine o özlediğimiz farklı renkteki top.
Plaj voleybolundan sonra.
Evet.
Ben ilk defa gördüm.
Ben de ilk defa gördüm.
İlk defa gördüm.
Onlar da ilk defa oynuyordur.
Ama izlerken üşüdüm.
Keyiflidir ama muhtemelen.
Keyiflidir tabii. Farklı bir bakış açısı. İzleyenler de donuyor arkada.
Ama seyirci yok.
Seyirci yok başka. Herkes evinde. Bir sonrakine bakalım.
Bir falso meselesi denilen atış.
Topu arkadan atıyor.
Döndürerek atıyor.
Döndürerek atıyor. Handball'da çok farklı stiller var. Bir kere daha ekrana getirmiştin.
Evet.
Top dönerek gitmişti.
O da efsaneydi.
Bir sonrakine bakalım.
Sıradaki trendimiz.
Benim çok sevdiğim trendler.
Evet, bu bayağı çok paylaşıldı ama.
Bu da mı?
Evet.
Tabii.
Bir maceracı aslında.
Ben bunu izlerken düşüyorum. Ve Emre abi burada olunca tam ekranın önündesin. Ya içine çekiyor ekran.
Fena.
Ha, İnanç da sürekli alıyor.
Çok fena, çok güzel.
Şu o aradan geçişi çok güzel aslında.
Yani o yürek ister zaten.
Bir kez daha görelim.
Oradan geçmek yürek ister zaten.
Şu arası değil mi?
Evet.
Evet.
Yani orada takılsa zaten bitti.
Durma şansın yok, bir şey yapma. İyi ayarlaman lazım timingini.
Evet. Oradan geçince zaten rahatlıyor. O da <laughs> rahatlıyor.
Rahatlıyor tabii.
Amaç orası demek.
Allah kaza bela vermesin. Devam edelim.
Devam edelim. Bu da son trendimiz.
Son saniye.
Aslında şansa da biraz bir,
Şansa evet biraz.
o çok fazla da seviniyor.
Yani normal bir vuruş yapsa olmayacak.
Düşerken biraz yönü de değişiyor gibi sanki topun aslında.
Topun evet gittiği yerde çok iyi. İnanç ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Her zamanki harika içerikler bize gündemden biraz uzaklaştırdın. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. Yarın yine satır arasında seninle birlikte olacağız.
İyi yayınlar sizlere de. Tabii ki.